Esenlikler, değerli insanlar, bir videoda daha birlikteyiz. Bu videomuzda Tevbe suresinin 49. ayetini kaynağından öğreneceğiz. Orada Tebük seferinden bahseder. İslam Ansiklopedisinde falan da geçer zaten. Tebük seferini açıp okuduğunuzda bize şöyle aşılanır, şöyle söylenir. İşte İslam dini doğdu bir güneş gibi. Gittikçe gelişiyor. Peygamber zamanında bunu gören Bizans, İslam'ın bu gelişmesinden tedirgin olur ve bir sefer hazırlığı başlar Bizans'ta. Dolayısıyla da Peygamber de bunu duyar, karşı koymak için bir güç hazırlar, bir ordu hazırlar. Böyle anlatılır. Gövde gösterisi yapar ya da işte öyle anlatılır. Asıl sebebi, yani Tebük seferi diye bilinen bu olayın aslı kaynağından öğreneceğiz şimdi. Nereden öğreneceğiz? Tevbe suresinin 49. ayetinin tefsirinden. Bizimkilerin değil. Bizimkilerin değil. Eski. Mesela İbn İshak veya Taberi. Neden Tebük seferi düzenlemiş peygamber? Onu göreceğiz. Bize anlatılan nedir? Gerçeği nedir? Gerçeği şudur. Sarışın, mavi gözlü cariyeler, köleler elde etmek. Ganimet. Yani resmen ganimet için sefere çıkılır. Büyük bir güç ile, 30 bin kişilik bir güç ile. Hatta anlatılır işte Osman orduyu donatmış. O kadar bağış yapmış yani. Ebu Bekir malının hepsini vermiş. Ömer onun yarısı kadar vermiş falan. Böyle anlatılır. Halbuki onların hikayesi anlatılırken Mekke'de bütün mallarına, malellerine el konuldu. Canlarını zor kurtarıldığı da anlatılır. Diyelim ki öyle onların mallarına el konuldu, canlarına, varlıklarına el konuldu. Onlar canlarını zor kurtardı ise bu kadar serveti nereden yaptılar Medine'de? Hı? Ha, işte bu kabilelerin mallarını ellerinden alarak, onları kılıçtan geçirerek yaptılar o servet. Hikaye öyle. Bakalım şimdi Tevbe suresinin 49. ayetini bize bizim İslamcılar nasıl anlatırlar? Gerçeği nedir? Bunu göstereceğiz arkadaşlar. Evet, sadece açıp okuyacağım yine.
Bakın şimdi buradan okuyacağım. Ayeti okuyorum önce. 49. ayet Tevbe suresi. Onlardan bazıları da bana izin ver, beni fitneye düşürme derler. Bilin ki onlar zaten fitnenin ortasına düşmüşlerdir. Şüphe yok ki cehennem kafirleri çepeçevre kuşatıcıdır. Ayet bu. Ayetin açıklamasını bakın Muhammed bin İshak nasıl açıklıyor arkadaşlar. Resulullah Tebük'e çıkmak istediğinde Seleme oğullarından Elcet bin Kays'a şöyle demişti. Bu Elcet bin Kays de o zaman onların zenginleri orada. Peygamberin arkadaşlarından bir tanesi. Yanlarında sürekli savaşa katılmış. Fakat Tebük seferine gitmek istemiyor. Elcet'e söylüyor peygamber, diyor ki ey Cet, ey Cet, burayı çizmem lazım, şöyle göstermem lazım size arkadaşlar. Bakın ey Cet, Rumlar ile savaşıp da onlardan odalık, cariyeler ve hizmetçiler edinmeye ne dersin? Elcet'in verdiği cevap nedir? Elcet de şunu söylüyor bakın arkadaşlar. Elcet de diyor ki kavmim benim kadınlara ne kadar düşkün olduğumu bilirler. Ben Sanoğullarının yani Rumların kadınlarını görecek olursam onlara karşı kendimi tutamayacağımdan korkarım. Sen beni fitneye düşürme de, bakın fitneye düşürme de oturmak üzere bana izin ver. Buna karşılık malımla sana yardımcı olacağımdır. Ve ondan yüz çevirir. Peygamber de hadi sana izin verdim der. Bir de Taberi'den okuyalım. Bakın Taberi'nin görüşü nedir bu konuda. Taberi de isnadını kaydederek şöyle buyurduğunu kaydetmektedir. Haydi gazaya çıkınız. Peygamber diyor bunu bakın. Haydi kazaya çıkınız. Sanın kız çocuklarını ganimet alacaksınız. Sanın kız çocuklarını ganimet alacaksınız. Bunun üzerine Elcet ona sen bize izin ver de kadınlar sebebiyle bizi fitneye düşürme der. Hepsini okuyayım. Bu ise birincisinden daha farklı bir açıklamadır. Münafıklığa ve Resulullah'a karşı çıkmaya daha yakışan hal budur.
Diyor Taberi. Aynı hemen hemen yukarıdaki İbni Muhammed bin İshak ile Taberi'nin açıklaması, yani ayetin nuzul sebebi, nazıl sebebi, iniş sebebi neyse neymiş? Buymuş. Gidip oradan Selemoğullarından Elcet'e diyor ki ey Cet, Rumlar ile savaşıp da onlardan odalık cariyeler ve hizmetçiler edinmeye ne dersin? Daha başka açıklamalar da var. Sarışın mavi gözlü cariyelere ne dersin diye diyenler de var. Şimdi düşünün, sefere çıkıyor. Cariyelik elde etmek için, köle elde etmek için, odalık elde etmek için arkadaşlar. Ve bunlar bize kutsal bir şeyler gibi anlatılıyor. Bunların gerçekleri bize anlatılmıyor. Bu ayetlerin ne demek istediğini bize gerçekler anlatılmıyor ve bizler bu dini bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de oraya sımsıkı sarılıyoruz. Böylesi gerçekleri gördüğümüz zaman da bizlere gösterenlere ne yapıyoruz? Tepki gösteriyoruz. Tepki gösteriyoruz. Yahu hadis veriyorum mesela, Muvatta'dan hadis. İşte parmakların kesilmesi, kadınların parmaklarının kesilmesi konusunda falan yazdım topluluk bölümünde. Adam diyor ki senin gibi ateistler uydurmuştur diyor bu hadisleri diyor. Kime diyor ateist diye? Hanbeli'ye diyor. Kime diyor? Muvatta'yı yazan Malik'e diyor ya. Mezhep kurucusu imamlarına ateist diyor adam. Bilmediği için. Bilmediği için öyle diyor. Sen kaynağı nereden verirsen ver. Ateistler uydurmuş. Senin gibi diyor dinsizler uydurmuştur bunu diyor. Halbuki kaynağından böyle okuyoruz. Bu şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum nasıl etkili olacağız. Bilmiyorum nasıl bu insanları uyaracağız da bu saçmalıklardan vazgeçireceğiz. Yani insanlara öğretilirken bu kaynaklar verilerek öğretilmiyor. Dediğim gibi cennet cehennem korkusu, Muhammed sevgisi, bir din. Bu dine sahip çıkarsan, bu dine iman edersen öldükten sonra refah ereceksin, cennete gideceksin, alabildiğine yaşayacaksın. Böyle böyle insanların beyinleri bombardımana uğruyor, bombardıman ediyorlar. Diyanet bir taraftan, imamlar bir taraftan, ilahiyatçılar bir taraftan ve Şeyhler, şıklar, tarikat liderleri, cemaat liderleri bir taraftan insanların beyinlerini bombalıyor ve artık algılayamaz duruma geliyor. Biz de devam edeceğiz bu şekilde açıklamaya. Başka ayette, başka konuda görüşmek üzere. Esen kalın değerli insanlar. Gerçekten inanmayın. Her anlatılana inanmayın. Kaynaklarını açın, bakın, okuyun. Bakın Tebük Seferi açın, okuyun nasıl anlatıyorlar. Görün. Bakın ben Muhammed bin İshak'tan okudum. Taberi'den okudum. İshak dediğimiz kişi <clears throat> 7. yüzyılların başında, yani 699-698'de doğmuş olan birisi. Yani peygamberin ölümünden böyle 60 yıl, 70 yıl sonra doğan kişi. Buna mı inanacaksınız? Mehmet Okuyan'a mı inanacaksınız? Caner Taslaman'a mı inanacaksınız? Kime inanacaksınız? Veya Diyanet İşleri'nin ütük başkanına mı inanacaksınız? Veya hiçbir şeyden haberi olmayan sarıklı, sakallı cemaat, tarikat liderlerinden, takke liderlerinden mi? Hangisine güveneceksiniz? O zaman eğer bu dini öğrenmek istiyorsak o zaman ne yapacağız? Asıl kaynağa gideceğiz. Bunlar da değiştiriyorlar işte. Bunlar da kendi kafalarına göre değiştiriyorlar tercüme ederken. Bunlar da Arapça. İngilizce çevriliyor. Oradan Türkçe'ye çevriliyor. Türkçe'ye çevirirken bizleri uyutmak için bunlar yok ediyorlar. Esen kalın değerli insanlar.